Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok profesyonel bir hırsız olup farklı yollarla köylülerin evini soyacağız. Ve yanımda da Adem var.
Oğlum sen hırsızlıktan bahsetmiştin, ben gidiyorum, olmaz, ben çok korkarım lan.
Adem, yapacak bir şey yok artık. Neyse, o zaman sana çok güzel bir teklifim var. Sen burada kal ve bizim eşyalarımızı koru. Ben de gideyim köylülerden profesyonelce hırsızlıklar yapayım. Ne dersin?
Olur, bir şey diyeceğim, şundan başlasana, şundan başla.
Hayır lan, en baştan başlayacağım. En sondan mı başlanır oğlum?
Öyle tamam lan, tamam öyle.
O zaman ilk yolumuza geçelim. Arkadaşlar ilk hırsızlık taktiğimiz olan sandıkla başlayalım. Şimdi bir köylünün evine gidip gizlice onun sandığını kıracağım. Bu sayede köylü beni normal bir sandık zannedip içime bütün paralarını atacak ve ben de oradan hemen defolup kaçacağım. Ve bu şekilde soymuş olacağız o köylüyü. Şimdi uygun bir ev bulmamız lazım. Şuradan hemen bir gidelim. Büyük bir ev olması lazım çaktırmamak için. Şöyle köylülere de dikkat edelim. Hiçbiri görmesin bizi. Oo, bir dakika, orada bir köylü ordusu var. Hayır hayır. Arkadaşlar tamam, ilk evimizi buldum. Ve şu önümüzdeki ev ilk evimiz. O evi soyup kaçacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle köylülerin yanından bir geçeyim. Şöyle sandık olarak mükemmel gidiyor ya. Bu arada ağzımız da şöyle açılıyor. Çok güzel bir şey oluyor. Şimdi şu köylülerin arasında şöyle geçtik ve şu sandığı kıracağım ve buraya ben geleceğim bu sandık yerine. Şöyle kendimizi hemen ayarlayalım ve muhteşem gözüküyoruz.
Şöyle etrafıma bakayım, kimse var mı? Oo, kimse yok. Şöyle değerli eşyalarımı hemen sandığa koyayım. Hazır kimse yokken. Oh, koy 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 koy. Koy hepsini koy. Tamamdır. Şimdi kimse yokken hazır dışarı çıkalım çaktırmadan. Koş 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 koş. Aha, tamamdır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi köylü hemen geldi ve envanterinde elmaslar var, zümrütler var arkadaşlar. İlk soygunumuzu yaptığımıza göre şöyle çaktırmadan gidebiliriz. Bir dakika, demir golem orada. Dur hemen şimdi kendime bir şeye dönüştürmem lazım. Tamam arkadaşlar, kendimi oyuncuya dönüştürdüm ve şimdi bakayım. Tamam arkadaşlar, şöyle tamam bakayım, tamam kimse yok. Koş koş koş. Oo arkadaşlar koş koş koş. Bir dakika, Adem'e hemen bunu söylemem lazım. Adem, Adem neredesin lan?
Ne oldu ya?
Adem, ilk soygunumuzu yaptık ve on dört zümrüt ve üç elmas kazandık.
Uy, de bu köylerde elmas ne alaka? Neyse neyse çok sorgulamayacağım. Ha diğerine geç de biraz e, çalayım ya sen de.
Arkadaşlar şimdi ikinci yönteme geçelim ve arkadaşlar bu yöntemde de aşırı iyi bir şey var. Adem, bu sefer benimle gelmek zorundasın. Çünkü bu sistemi sen yapacaksın.
Ya niye ya?
<laughs> Hadi gel gidelim Adem, koş.
Hadi geleyim hadi.
Koş. Adem zaten soyacağımız ev hemen şurada ve orada da köylü var. Gel Adem şimdi. Şurada bir sandık var. Şöyle arkadaşlar size de göstermek istiyorum ama gözükmüyor. Bunun tam şu bloğun arkasında bir sandık var Adem. Bunu çok güzel bir şekilde soyacağız. Gel şöyle hemen Adem. Gel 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 gel.
Tam şu blokta olması lazım.
Eşyaları at bana Ahmet.
Dur atıyorum. Hatta ben yapacağım la, atmayacağım sana. Arkadaşlar şimdi yapıştırıcımızı buraya ekliyoruz. Buraya da sandık koyuyoruz. Ve bu şaltere bastığım anda bu dönecek ve köylünün sandığını buraya getirecek. Boş sandığı da köylünün sandığını yerine koyacak. Adem.
Bu fikirleri nereden buluyorsun sen? Çok güzel fikirler bunlar.
Abi zeka çünkü, zeka zeka. O zaman basıyorum.
Bir köylüye bakayım ben.
üç, iki, bir.
Bas.
Aa geliyor geliyor geliyor, dur dur. Aa Adem geldi, gel gel gel. Çabuk çabuk.
Heh, güzel güzel.
Adem gel şunu bir kıralım. Arkadaşlar bakalım. Oha Adem çabuk koş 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 kaçalım. Gel.
Tamam tamam tamam. Koy şurayı da.
Şuraya koy. Tamam gel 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 gel. Tamam zaten yerimiz de hemen yakında. O Adem ne ganimetler çıktı, görmen lazım. Çok iyi ya. Netherite çıktı.
At at bana da at bana da.
Dur dur sandığa koyacağım. Adem baksana neler çıktı.
Oo.
Elmas çıktı, netherite çıktı, altın çıktı, zümrüt çıktı. Oğlum var ya bu taktiğimiz de bayağı işine yaradı he.
Gel başka şeyler de yapalım şuradan.
Adem dur, ganimetleri şu sandığa koyalım da. Bütün ganimetleri şu sandığa koysana bir Adem. Koy koy koy. Tamam neyse ya boş ver. Şimdi buradan sihirli yayımızı alıyoruz ve ver lan onu. Arkadaşlar bu hipnoz okunu bir köylüye fırlatacağız ve istediğimizi yaptıracağız Adem. Bayağı iyi olacak, gel. Şimdi çok güzel bir köylü seçmemiz lazım. Özenle seçilmiş köyün en zengin köylüsünü seçmemiz lazım Adem. Şimdi gel.
Gel gel.
Hadi özenle seçelim.
Aha şuradaki galiba lan.
Aa şurada biri var lan harbi. Vallahi deli deli geziyor. Adem koş, vallahi bulduk galiba.
Abi abi bir dakika.
Merhaba. Abi bir şey soracağız. Köylünün en zengini kim ya?
Ee, sorun sorun.
Köyün en zengin kişisi.
Köyün en zengini oğlum, görmüyor musun lan şunları?
Oo bir dakika.
Sence kim?
Şimdi abi pardon elim çarptı da bir.
Abi bana baksana bir. Abi bana baksana bir.
Abi dur sen bir yanımıza gelsene bir.
Abi bana baksana ya. Abi nasılsın ya
Adem.
Ne oldu ha?
bu aralar?
Harbi nasılsın abi?
Ne? İyiyim, siz nasılsınız?
Nasılsın nasılsın? Biz de iyiyiz valla.
Aa, hadi hadi hadi.
Şöyle bir gelsene bir. Adem ortalıkta yapılır mı?
Ha, abi gelsene.
Yapılır mı Adem?
Sizin tipiniz soytarıya benziyor oğlum.
Yok ne soytarısı lan, bekle bekle.
Öyle öyle öyle.
Sen şuraya bir geçsene, şuraya bir geçsene.
Öyle mi?
Dur.
Nereye oğlum?
Gel abi gel.
Lan nereye sen nereye?
Lan sen... Ne oluyor lan?
Köylü şimdi bizim istediğimizi yapacaksın, tamam mı, değil mi?
Benzin yapmadın ya.
E, ne yapacağım?
Envanterindekileri at şimdi hadi hızlı.
Ee, siz isteyin.
Hadi hadi at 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 at.
Oo.
Şimdi bu Adem bu hipnoz okunun bitmesine baya baya var yani.
Dur dur sen sen şimdi biraz.
Sen şimdi git bize biraz elmas kas, tamam mı?
Köylü.
Bütün köylülerin elmaslarını, zümrütlerini çal böyle.
E, tamam tamam.
Hepsini bize getireceksin, tamam mı lan?
Tamam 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 lan.
Köylü sen şimdi fakirsindir, al sana sadaka al. Al sana sadaka.
Al al.
Aa, Teşekkür ederim.
<laughs> Adem gel hadi koş koş koş. Arkadaşlar bu yolumuz da bayağı işe yaradı ya. Bir de Adem üstüne üstlük bunu madene gönderdim. Ve köylülerin bütün elmaslarını çalması için görevlendirdim. Günün sonuna kadar bayağı bir elmas çalar bize getir bu. Şimdi ganimetimizi koymak için koş koş koş. Bu sandığa tekrardan ganimetimizi koyalım. Adem bu köylüde de ne elmas zümrüt varmış lan.
Güzelleşme salatası mı?
Adem bunun kimde işe yarayacağını çok iyi biliyorsun. Adem tamam geldik, evi de burası ya. Aha vallahi orada.
Abi selamünaleyküm.
Beyefendi bir bakar mısınız ya?
Oo, aleyküm selam, aleyküm selam.
Abi galiba senin sevgilin yok ya böyle. Var mı senin sevgilin?
Evet, yok yok, sen olur musun?
<laughs> Hayır hayır ben olmam da.
Oha.
Ee, Adem neredesin? Bir gel istiyorsan. Ha buradaymışsın. Şimdi sana çok güzel bir teklifimiz var.
Ee,
Şimdi bu salatalık sayesinde herkes güzelleşiyor ve kraliçe bile bununla güzelleşti.
ne?
Bunu bize satın almak ister misin?
La yürü git, buna mı inanacağım bir de?
Elmas vermen lazım.
Gerçekten gerçekten hatta ben bile o şekilde güzelleştim. Bunu ister misin? Prenses bile sana aşık olacak. Peki bize bunu satın almak ister misin?
Oğlum ciddi misin lan? Dur.
Çok ciddiyim ama akşam gece üçte kitaplığın arasına koyup yiyeceksin.
Bir merak ettim, bir aç bakayım. Oha, ciddi misin?
Evet evet tarifi özel bunu. Şöyle atayım ama on stek zümrütünü alırım.
on stack, tamam tamam ya.
Tamam mı? O zaman
Abi sana bir şey soracağım. Burada nasıl yatıyorsun sen?
<laughs>
Oo, orada çok güzel yatıyorum. Güzel bir yer değil mi oğlum? Bak hop.
Evet evet bayağı güzelmiş.
Aa sıkıştı adam.
Aa sıkıştı Adem.
Sıkıştım.
La kır şunu, kır kır kır.
Kaç kaç kaç, parasını çalalım, parasını parasını.
Tövbe de Adem bir dur dur.
Gel gel.
Adem zaten alacağız parasını.
Ya.
Lan neredesin köylü ya?
Ha, geldim geldim, durun dışarıdan geldim he.
Heh şimdi eğer bunu hadi aynen ver parayı.
Hadi ver parayı.
Bak bak vermem he.
Tamam tamam, atıyorum hop.
Başkasına satarım. üç tam üç oldu. dört beş o altı yedi o. Bak eğer bundan daha fazla getirmemizi istiyorsan daha fazla para ver. Mesela bundan iki üç tane getirirsem oo oo tamam tamam.
Tamam tamam.
Oo.
Biz sonra gene bunlardan getiririz tamam sana böyle dört beş tane
Hadi bay bay.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
getiririz.
Dur öpeyim seni. Gel gel dur dur dur.
Hayır hayır Allah korusun, hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Kaç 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 Adem kaç kaç.
Oo, akıl lazım.
Bir dakika Adem sen bir uzaklaşsana ya, ben izleyicilere bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar videonun sonunu bekleyin. Adem'le bu köylüye aşk koku atacağım ve bu köylü Adem'e aşık olacak arkadaşlar. <laughs> Mükemmel olacak. Neyse Adem'in hemen yanına gidelim. Adem hadi ya gidelim. Ganimet sandığımıza koyalım bunları da. Adem bakalım ne kadar birikmiş. Oha Adem sandığı dolduruyoruz lan resmen. Bunların hepsini koyalım ama sandık yeri yetmeyecek. Oha dur şu sandıklara falan da koyalım.
Hadi sonuncu sonuncu.
Dur sonuncuyu en sonda yapacağız ve en sonda geldi zaten. Şimdi şunu da şöyle koy ve zaman durdurma saati Adem.
En güzeli bu olacak. Arkadaşlar gece oldu ve bütün köylüler uyudu. Adem, bu zamanı durdurma saati sadece on saniye işe yarıyor. O yüzden hemen on saniye içinde almamız lazım. O zaman zamanı durduruyorum.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar tamam, başladı. Şimdi şurada saat görüyorsunuz zaten, bakın zaman geçiyor. Adem de durdu. Puh. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen şuradaki elmasların hepsini alayım. La köylü hareket ediyor. Nasıl hareket ediyor? Neyse. Şöyle bütün elmasları alayım arkadaşlar ya. Şöyle al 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 al. Tamam, şuradaki elmayı da alacağım. Ve zaman dolmak üzere. Şimdi puh, bir tane tükürdüm şuna da. Tamam. Şimdi zamanın dolmasını bekleyeceğim.
Heh.
Arkadaşlar Adem'i yanlışlıkla ittim. Neyse şu kapıları da bir kapatayım. Hadi artık zaman açılsın ya. Aa, açıldı. Adem gel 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 gel. Birazcık elmas çalabildim ama zümrüt çalamadım ya. Şimdi farklı bir eve gidelim Adem. Arkadaşlar çok zengin, şöyle kocaman bir ev gördüm. Ve içinde dört beş tane köylü yaşıyor. Ve zamanı durduruyorum. üç, iki, bir. Durdurdum. Durdurdum arkadaşlar, bakın. Ne oldu lan he? Hareket edemiyorum galiba. Şöyle arkadaşlar hemen sandığı açalım. Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz netherite'ları? Bir dakika zaman. Durdur tekrardan. Arkadaşlar zaman tekrardan durdurdum. Al şunlara. Tamam al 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 al. Tamam yeter bu kadar, vallahi yapacak bir şey yok. Şu elmasları da al. Kaç kaç Adem. Aa, açıl kaç kaç.
Ah, tamam açıldı açıldı zaman açıldı.
Aldım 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 elmasları. Kaç. Şimdi evimiz şurada bir yerdeydi zaten. Koş koş. Adem gel gel, bayağı ganimet topladık bugün ya. Bayağı iyi iş oldu. Gel gel gel. Tamam. Şimdi şuraya koy elmasları, burası bayağı bir karanlık olmuş.
Geldim.
Neyse arkadaşlar bakın bir sürü elmas, altın, netherite her şeyi kastık yani bölümde. Bayağı verimli geçti bugün. Adeta bir hırsızlık sanatı yaptık yani. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ne vuruyorsun lan? Bay bay.
Git git peşimden.
Aşkım gel buraya. Gel lan gel gel.
Git git.
Nereye kaçıyorsun oğlum?
Oğlum uzaklaş bak döveceğim seni.
Gel lan buraya. Gel gel gel.
<laughs>
Oo.